Orada Mehmet Meşe topla dışarıya çıktı. Taç bizim. Latif kullandı. Ayberk terse döndü. Orada Furkan Keskinoğlu'ndan önce Ömer Faruk. Kısa düştü top. Araya İlker girdi. Topu kazandı. Sol tarafta Osman ileri çıktı. Osman'ın ortası. Ayberk kontrol. Ayberk vurdu. Kötü vurdu. Out. Ayberk sağ ayağına vurdu. Kötü vurdu. Rıdvan Kavalla karşılaşmanın orta hakemi Ahmet Mert Sarı bir diyaloğa girdi. Uyardı onu sanırım. Rıdvan karşıladı yine. Can Türk. Can Türk iyi sıyrıldı rakibinden. Sol çizgiye. Furkan Keskinoğlu. Can Türk içeriye girdi. Orada seken top. Kaleci Ahmet. Eline Rıdvan'la oynadı. Sol çizgi Serkan. Baskı Ayberk'ten. Serkan pası Selçuk. Aykut sağ tarafa döndü. Burak. Burak'ın ortası. Faruk çıktı. Elinden kaçırdı, büyük bir hata. Faruk çıktı.